Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifim dört bezeyle açılabilen kolay çıtır baklava. Buyurun birlikte yapalım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. beş su bardağı şeker, beş su bardağı suyu uygun bir tencereye alıyorum. Tatlının şerbeti kaynamaya başladıktan sonra içine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Ama siz biraz mayhoş olmasını istemiyorsanız birkaç parça da atabilirsiniz veya birkaç damla limon suyu da sıkabilirsiniz. Ama e, limon tuzu eklediğimiz zaman içine kesinlikle şekerlenme olmuyor arkadaşlar. Şerbetimizi yirmi dakika orta ateşte pişirelim. Daha sonra soğumaya bırakalım. Tatlının hamurunu yoğurmaya geçelim. iki yumurtayı yoğurma kabıma aldım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, elli gram tereyağını eriterek kullandım. bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı sirke. Elma ya da üzüm sirkesi fark etmez, hangisi varsa evinizde. Karışması için şöyle bir çırpıcıyla karıştırıyorum. Evet, yavaş yavaş unumu eklemeye başladım. Toplamda bu tarifte beş su bardağı un kullandım. Tabi sizler de aynı ölçülerde gitmeyebilir. Lütfen dikkatli kullanın. Yavaş yavaş unumu ekleyerek önce çırpıcıyla daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurum artık toparlandı. Tezgahıma alıyorum ve hamuru dört eşit parçaya bölüyorum.
Elimle hamurları yuvarlayarak bir kenara bırakıyorum ve hemen açmaya başlıyorum. Bu tatlıyı açarken mutlaka buğday nişastası kullanalım arkadaşlar. Çünkü hem mısır nişastasıyla hem de buğday nişastasıyla denedim. En güzel sonucu buğday nişastasıyla aldım. Bezeleri nişastaya bulayarak açmaya başladım. Biz bir tanesini açarken diğerleri kenarda bir poşetin altında veya nemli bir bezin altında bekletirsek açmamız daha kolay olur ve üzerleri kurumamış olur. Evet, ilk bezeyi açtık. Ortasına bir yemek kaşığı nişastayı boşaltalım ve elimizle her tarafına gelecek şekilde güzelce yayalım. İki kenarını içe doğru katlayalım ve üzerine nişasta, yarım yemek kaşığı nişasta koymamız yeterli bu kenarlarına. Nişasta koyarak elimizle güzelce her tarafını bulayacak şekilde yayalım. Evet, tekrar katladım ve tekrar üzerine buğday nişastası serpelim. Her tarafını güzelce nişastaladıktan sonra son kez katlayarak hamuru bir kenarda bir poşetin altında veya nemli bir bezin altında bekletelim. Biz diğerlerini açana kadar. Evet, bütün bezelerimi aynı şekilde açmayı bitirdim. Şimdi katladığım bezelerden bir tanesini aldım. Elimle hafifçe büyüterek merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumuz kesinlikle zorlanmadan güzel bir şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla aşırı büyütmemize gerek yok. Büyütebildiğimiz kadar. Ben bu tarifte büyük bir fırın tepsisi kullandım. Siz dilerseniz normal dikdörtgen siyah fırın tepsilerinden de kullanabilirsiniz. Evet, ilk önce kestiğim büyük parçayı tepsiye yerleştiriyorum. Daha sonra artan parçaları tepsinin her tarafına gelecek şekilde ortasına veya kenarlarına güzel bir şekilde yerleştiriyorum ve ikinci parçayı açmaya başlıyorum. Evet, ikinci bezemi de açtım. Onu da aynı şekilde tepsiye yerleştiriyorum.
İkinci hamurun üzerine, yani baklavanın tam ortasına bolca fındık serpelim. Tabii ben fındık serpiyorum. Siz dilediğinizi serpebilirsiniz. Fıstık veya ceviz de olabilir. Üçüncü bezeyi de açtım. Aynı şekilde tepsiye yerleştirelim. Tatlının ayrıntılı ölçülerini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Açma bilmeyen bütün arkadaşlarım da eminim ki bu tatlıyı kolaylıkla yapabilir. Çünkü asla oklava kullanmıyoruz. Merdane ile kolay bir şekilde açıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, dördüncü ve son bezemizi de artık açtık. Aynı şekilde onu da tatlının üzerine yerleştirelim. Bu sefer küçük parçaları ilk önce alta, büyük parçayı en son üste gelecek şekilde yerleştirelim. Tatlıyı kesmeye başladım. Ben üçgen şeklinde keseceğim arkadaşlar. Tabii siz dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Size kalmış. Evet, tatlıyı bu şekilde kestim. Bitti. Şimdi iki yüz elli gram tereyağını uygun bir tavaya aldım ve eritmeye başlıyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerindeki oluşan köpükleri mutlaka alalım. Çünkü tatlımızın üzerinde siyah bir görüntü bırakacaktır. Tereyağımızı tatlının her tarafına gelecek şekilde güzelce dökelim. Tereyağını döktükten sonra bir su bardağı sıvı yağı her tarafına gelecek şekilde tatlının üzerine dökelim.
Tatlımızı yüz altmış derecede önceden ısıttığımız fanlı ayarda kırk beş dakika bir saat arası pişirelim. Tabii ki bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Tatlımızın güzel piştiğini anlamamız için şöyle bakın, şu şekilde tatlının bütün araları ayrılmış olacak. Böyle ayrıldığı zaman tatlımız güzelce pişmiş demektir. Soğuk olan baklavanın üzerine soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz. Çıtır bir baklava istiyorsak baklavamız ve şerbetimiz mutlaka soğuk olmalı arkadaşlar. Ben baklavanın şerbetini akşamdan döktüm. Evet, bu da bir gün sonraki hali. Güzelce şerbetini tamamen çekti. Araları kat kat ayrılan çıtır çıtır bir baklava oldu arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.